Merhaba, bu güzel Tennis World Tour 2'nin final bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki hafta arkadaşlar yine tenis başına sinirlenmişti. Baba bu final bölümünde başımıza neler gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu seriye artık sonra 7. bölümü, yani son bölümüyle bitiriyoruz arkadaşlar. 7. bölümü final bölümüyle serimizi artık bitiriyoruz arkadaşlar. Neden bu seriye 7. bölümde final yapıyorum? Şimdi biliyorsunuz önceki bölümlerde size bahsetmiştim arkadaşlar. Önceki bölümlerde bu oyunu beğenmediğimi ve kanalımızda herhalde en az izlenen tenis serilerinden biri olduğu için bu seriyi artık final yapmak zorundayım arkadaşlar. Yani kanalımda çok fazlasıyla çok yani salı ve cuma günleri yayınlıyorum biliyorsunuz ki bu seriyi. Fakat arada aksilikler de oluyor tabi. O yüzden oluyor şeyler ama yine de bu seriyi arkadaşlar 7. bölümde seriyi bitirmeye kararı aldım. Bir sonraki tenisimiz zaten Tenis World Tour'un yeni sezonunu başlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün zaten duyurusunu yaptım. Kanalıma gidip bakabilirsiniz. İtalya bakalım başka ne varmış. İtalya'da kapışalım hadi. İtalya'da kapışalım. Tamam. Tamam. Maça başlayalım. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Bu son maçla birlikte serimize, yani son maçla devam ediyoruz, hadi bakalım. Aa, tüh.
Love 15.
Olmadı. Ya nasıl kaçırdım ama ya? Hep kaçıyorum.
Love 30.
Ya nasıl kaçırdım ama ya?
Love 40.
Game Muguruza.
Hah, tuttum. Ya yine aynısı oldu ya.
15 love.
Aa, out oldu ya.
Love.
Yani bu seride arkadaşlar hiç galibiyet bile almadık. Bu da beni üzüyor. Ama seriye veda ediyoruz arkadaşlar. Bu seri kısa sürdü ama yine de bu seriyi özleyecek misiniz yorumlarda belirtin arkadaşlar.
40 love.
Güzel.
40-15.
Hafif böyle bir atmaya başladık. Ya kaçırdım gene ya. Gene kaçırdım.
Game Muguruza.
Ya nasıl kaçırdım ama ya.
Love 15. Love 30. Love 40.
Ya.
Game Muguruza.
Hiç galibiyet alamıyorum ya. Ya nasıl kaçırdım ama ya.
15 love.
Ya yine kaçırdım.
30 love.
Ya nasıl kaçırdım ama ya.
40 love.
Ya. Yine olmadı.
Game Muguruza.
Ha güzel.
15 love.
Ya nasıl kaçırdım ama ya?
15 all.
Ya.
15-30. 15-40. Game Muguruza.
Ya.
15 love.
Ya hiç galibiyet alamıyorum ki yani. O yüzden arkadaşlar yani ben bu oyunu çok sevmedim. Bir de kanalımızda da en az sevilen bir seri oldu. En az izlenen serilerden biri oldu. Biliyorsunuz daha önce Galatasaray Storm serisi de kısa bir ara olmuştu.
40 love.
Bunda da gene bir kısa olacak. Yani kısa bir ara derken kısa bir uzun bir seri olmadı. Ya hep mi kaybederim ya? Hep mi kaybederim ya? Hep mi?
Quiet please, thank you.
Ya nasıl kaçırdım ama ya?
Love 15.
Ya nasıl kaçırdım ama ya? He yok böyle bir şey.
Love 30.
Ya. Tövbe estağfurullah.
Love 40.
Ya artık ben kafayı yiyeceğim ya.
Muguruza.
Her şeyden kafayı yiyeceğim. Oğlum yapamıyorum ki bunu ya. Ya.
15 love.
Arkadaşlar burada noktalayalım serimizi. Gerçekten güzel bir seriydi. Yani çok keyif aldım ama işte oyunu çok da beğenmedim açıkçası. Ve kanalımızda en az sevilen seri oldu arkadaşlar. Bir serinin daha sonuna geldik. Daha fazla Tennis World Tour 2'nin yeni bölümleri gelmeyecek. Final bölüm için de güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.
PlayStation.